Merhaba arkadaşlar, 20 saatlik solo geniye farm serimizin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni sorulardan birisi olan Vega serverında AOS slotunda 20 saat boyunca gelen dropları güncel kayıt ile sizlere göstermeye çalışacağım. Kayıt aldığım tarihi KSC tarihinden görebilirsiniz. İtemlerim 9 Holy, 7 Trial Set, artı 3 Dual C, LR takılar ve Old PR'ler. Yeni ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Loot ayarını 1K olarak ayarladım. Kestiğimiz mob sayısı 588.296. Çanta ve Magic Bag boş. VIP key yok. Video boyunca all chat bölümünü açık bırakıyorum. Birkaç mob kestikten sonra videoyu hızlandırıyorum. Değerlendirme bölümünde görüşmek üzere. İyi seyirler.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Değerlendirme bölümüne geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bu slot LR resistansa göre damage atıyor ve kilitliyor. Bu yüzden takılarımı LR ağırlıklı seçtim. Başta söylemeyi unutmuşum ve Genie'den AC'yi kaldırmamışım. Bu slotta AC atmanıza gerek yok. Video içerisinde hızlandırma bölümünü izlerseniz karakterin AC'siz olduğunu görebilirsiniz.
Kestiğimiz mob sayısına ve droplara gelecek olursak, farm bitiminde kesilen mob sayısı 592.561. Yani 20 saat içerisinde 4265 adet mob kesmişiz. Bu süre içerisinde 66.5 M nakit coins, 1700 artı 950 görev materyali düştü. Arkadaşlar, benim bu slot için aylık pus masraflarını dahil ettiğimde 20 saatlik giderim yaklaşık olarak 30 M. Yani RPR'ye gidip gelerek farm yaptığınızda yaklaşık 35 M nakit kalıyor diyebiliriz. STR Priest ile çöp slotlarını dönmek isterseniz az bir mana masrafınız olur. Tahminim saatlik en fazla 50 mana harcarsınız. O da pek göze görünmez. Arkadaşlar, çöp slotları genellikle yaklaşık drop'a sahip olduğu için kesme hızınıza göre gelen coins artacaktır. Eğer Genieli orta halli karakterlerle çöp slotlarında farm yapmak isterseniz saatlik ortalama 3.5-4 M arası coins geliyor diyebiliriz. Elle çöp slotlarında farm yapmak isterseniz bir tık fazla keseceğiniz için gelen coins 4.5 civarı olacaktır. Atağınızı yükselttikçe bu rakam 5'in üzerine çıkar. Ayrıca geniye masrafınız da olmayacağı için bence gayet güzel slotlar. Arkadaşlar, elimden geldiğince her şeyi açık bir şekilde göstermeye çalıştım. Takdir sizlerin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.